Bugün BFF günü. Şaka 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 şaka, tabii ki de öyle başla. Lan. Ha yok, bu böyle olmayacak. Ne biçim alarm ya? Benim telefonumun alarmı böyle. Ay! Bu ne ya? Bu ses ne böyle? Tövbe tövbe, gecenin köründe Ariana Grande çalıyor. Gece mi olmuş sabah mı olmuş o da belli değil zaten. Oğlum bu ne biçim Ariana Grande? Neyse. Neyse şimdi ben Ariana söylemeye çalışmayayım. Şunu şöyle koy. Ya telefona bak, bir de zıplıyor ya. Ya bu alarm niye böyle çalıyor acaba ya? Bugün Vanilya, vanilya, bugün BFF günü. <coughs> Allah'ım yarabbim. O ne biçim bir ses koymasıydı ya. Mübarek o ne biçim sesti ya. Neyse devam edelim. <laughs> Gülme. Ben şu anda niye gülüyorum saçma sapan, neyse. Günaydın dünya. Bugün BFF günü. Allah yandan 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 yandan. Halay çekeceğim resmen, bugün BFF günü. Allah ben niye bu kadar mutluyum ya? Neyse, mutlu olmak güzeldir. Evet, şimdi acaba kızlar uyandı mı? Öbür sefer bana şaka yapmışlardı. Ben de şimdi onlara şaka yapacağım. Ama dur, ilk öncelikle bir hazırlanmam gerek. Vanilya kalk. Hav hav. Bağırma bana. Hav hav. Sen bana bağırmazsın ya, sen bana bağırıyorsun. Hav hav. Tamam ya, ben de sensiz giderim. Hav hav hav. Yerim ben seni ya. Hadi gel beraber hazırlanalım. Hav hav.
Just as long as you know
You got me, you got me.
And boy, I got you. 'Cause tonight I'm making deals with the devil.
Devil, get me in trouble.
And I know it's gonna get me in trouble. Just as long as you know you got me.
You got me. Best friend, keep talking way too much. Say yes to give you up. Say he don't know 'cause I've been here all night. I've been here all day. And boy, got me walking side to side. I've been here all night. Been here all day. And boy, got me walking side to side, side to side. It's a new style, wanna wear some there.
Flow.
Şarkının bu kısmını bilmiyorum. I come to you.
Get you this type of blow. If you want a menage, I got a tricycle.
All these bitches flows is my mini me. Body smoking so they Chimney.
Aha geliyor.
Rappers in they They feeling me.
Allah.
I give zero fucks and I got zero Cop the blue box that say Tiffany.
Chilling me, kissing me.
Curry with the shot, just tell 'em to call me Stephanie.
Gum pop, and I make my gum pop. And the queen of rap.